O kim?
Batfo'yla nasıl denk geldik? Sıçtık bu oyun.
Vurursam onu ne veriyorsun? He?
Bin U C. Yok.
Bin U C.
<laughs> Hayır hayır.
E, tamam.
Çok zor vurma.
bin U C.
Çok zor vurma. Ee, bir huzur be.
Hep öyle.
Ara. Motor yoldan geçecek.
Mermim yok lan. Aa, diğerini başka biri vurdu.
Hayır. İkisini de ben vurdum. Değil mi?
Ha.
Üstü. Araba geliyor.
yirmi beş yüz oldu.
Koenigsegg. Durdu galiba. Durdu. Önümde.
Aha o. Birinin hiç canı yok. Diğerinin. Gitme. Allah'ım ne olur pingim çıkmasın. Yeter ya. Gitme gitme gitme. Gitme.
O odada.
Dur ben bitireceğim. Ben bitirdim.
Takılıyor, takılıyor tabletim.
Burada da var.
Arka vurdu.
Hadi be. Bir şey diyeceğim, ben bitirdim.
Neyi?
<laughs> Ben bitirdim.
Ne yap? Ben vurdum.
Ben bitirdim. Onu.
Ben vurdum.
Ben bitirdim ama ben.
<laughs> Yürü git, ben vurdum.
Ben bitirdim.
<laughs> Oldu. Silah buluruz inşallah. Amin.
Yarrak buluruz ama. Ha sen U M P'ye düştün.
Vektör. Sen O M P'ye düştün.
Ben Thompson'a düştüm.
He. Hadi be, çalamadım.
Bunu çalacaklar ki benden.
Alper onu kaldırıyorlar ha.
Kaldırıyor ne?
Gelsene arkadan, ben buradan darlayacağım onu. Nerede o?
Burada tutuyordu kanka.
Yankı yaptı lan, kimden yaptı? Benden mi yaptı?
Benden yap.
Ha?
Benden yapmıştır.
M dördümü niye alıyorsun lan? Ben M dört çıkaracağım. Dezo'ya bak hele ya.
Ne güzel düşürdün öyle önüme.
Şimdi sikeyim oğlum, gitti M dördüm.
<laughs> Nasıl kit almamış ya?
Aga ne bileyim, bir sürü ikisinin üstüne bastım. Hepsini aldı. Bir tane kalmış.
Atayım ben sana.
Şans.
Aa, adamlar var lan üç kişi. Şey, aa tahliye açmışlar.
Lan.
Çok vurdum, çok vurdum. Önder. Önder sağdan gelecek. Dikkat et Önder. Hangardan çıkacak.
Gel gel gel. İki baygınları var.
Arka geliyor.
Bu bot kanka.
Burada bir adam daha var ama. Gerçi.
Abi baygın bitirdiler onu. O zaman diğerleri baygını tutuyor. İki baygını. Ananı satayım.
Kaçacak da onlar, kaçamadılar şimdi.
Biri soldan açılıyor, ben tutacağım.
Düşme, dikkat et. Gir içeri.
Biri şuradan. Güzel Alper. Güzel.
Hangarda.
Alper tut. Alper güzel yerim var. Girme girme girme. Bayarsa seni düşürür. Birine çok vurdum. H S'si var bunda, bitti mi?
Evet.
Onun var H S'si vardı ya. Sizin burada bizi bekleyen yamyamlar var. Var var.
Gir içeri, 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 içeri.
Çıksan oraya. Aslında. Bayılma.
Ne oldu? Köşeye sıkıştın. Vuracağız eşekler aşağı çıkacağız. Mecbur.
Aa drop'a fişek atmışlar. Açığa düşecek. Aha yarrağı yediniz.
Ha biri uçuyor ona. Baydım onu.
Lan sik.
Eşeğin var mı? Yok değil mi?
Yok.
Gel. Bin bin bin. Seri bin. Arkadaşı gidiyor. Drop'a. Diğeri tepede. Galiba.
Görünmüyorum ki buradan da bizi bayar amına koyayım, kafaya yemiyoruz. Bit, bayıldım o da.
O da bayıldı.
Yumrukla buna ya. <laughs> Buna işkence. Tava yok mu tava?
İnşallah D B S'i falan. Acaba adam var mı daha? Aha biri...
Solda sağda var.
Aa çaldı. Yavuz diye birini vurmadım ben ya en son.
Şaka. Galiba.
Aşağı atladı herhalde bu mal ya. Ne yaptı? Bir şey yaptı bu. Aa kıyıda biri var galiba.
Şurada şurada. Şuradaki değil mi abi şurada?
Aa koşuyor.
Aynen. Lan sikiyim. Cana bak lan. Tuşlar bizi bekliyormuş. Nerede tam?
Üstlerine gidiyorum.
Nerede oğlum? Nereye gidiyorsun?
Buradalar.
Watch out!
Oğlum sen nereye gidiyorsun oraya?
Oo çok insan var. Çok insan var. Tek değil onlar. Dörtlü.
Evet onu sen de. Sen neyle gittin oraya?
<laughs> Paraşüt gibi bir şey var. Kullanıyor bunu. Adam indi buraya.
Watch out!
Nereye?
Alttaki eve. <laughs> Bana deniyor.
Abi ben buradan aşağı ineyim. Ben burada sikerler. Abi ben buradan merdivenden ineceğim ya. Ben uçarım, çakılırım oralara.
Dur sessiz kanka.
Hmm.
Daha
Nereye gitti lan bu?
araçlı oyunu.
Öldü. Kanka M K var dropta. Diyorlar galiba. Açıkta. Göreceksin sağ. Sağ önümüz. Önümüz. Aa! Başka arkadaşları da var. Tamam tuttun. Sıfır sıkıntı.
Ne oldu? Aa, shelter.
Marked a location.
Alper oradan ses geldi ha.
Duydum.
Geliyor, araba geliyor. Buraya geliyor bize.
Nereden? Kanka info.
Önümüzden.
Marked a location.
Nerede?
Seni kiliş almadılar değil mi?
Yok. Aha birileri geliyor.
Nereden? Burada lan.
Ya abi.
Seni nasıl bitirdiler ha?
Arkadan sıktı ya. Ne olacak amına koyayım? Bu adamın hiçbir şeyi vasfı yok.